Merhaba değerli dostlar, Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. İyi günler, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de yepyeni bir aşk videosuyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımızın sizlerin sevimlisi olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun izleyin. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizler çok mutlu oluruz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.